dinliyorum gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sürü sürü çığlık çığlık. Ağlar çekiliyor dalyanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Serin kapalı çarşı Cıvıl cıvıl Mahmut Paşa Güvercin dolu avlular Çekiç sesleri geliyor doklardan Güzelim Eski alemlerin sarhoşluğu... Loş kaykaneleriyle bir yalı... Dinmiş dodosların uğultusu içinde... İstanbul'u dinliyorum... Gözlerim İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı... Bir yosma geçiyor kaldırımdan... Küfürler, şarkılar, türküler... Laf atmalar şey düşürüyor elinden yere. Bir gül olmalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı? Değil mi? Bilmiyorum.